Menderesçim, ev emrinize amade.
Teşekkür ederiz İlhancığım.
Leyla yengeme de selamlar.
Baş üstüne söylerim.
<laughs> Şaraplı, şömineli güzel bir ortam hazırladık değil mi?
Evet, çok güzel oldu. Peki biz neden bu geceyi burada geçirmiyoruz?
Bu gece onların gecesi, merak etme. Seni en az bu ev kadar romantik bir yere götüreceğim. <laughs> Hadi bin arabaya.
Ta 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 tam.
Gazel, ne işin var burada tatlım? Hiç beklemiyordum.
Pardon, iyi akşamlar o zaman.
Saçmalama, gel içeri gel. Yürü. Deli kız.
Nereye bırakayım?
Çok güzelmiş. Leyla'nın serasından mı?
Hayır, pek sayılmaz. Ben yetiştirdim. Çok zordur bonsai yetiştirmek. Vallahi göbeğim çatladı ona bu şekli vereceğim diye. Senin evine de çok yakışacağını düşündüm.
Çok teşekkür ederim de Gazel'cim. Bayram değil, seyran değil. Ne diye uğraştın bu kadar?
Ee, çünkü... Çünkü sen Amerika'dan döndün. Sonra sen çok başarılı bir avukatsın. Hem... Hem bu davayı kazandın ya. Onun için sana hediye etmek istedim.
Şuraya masanın üzerine koyalım istersen.
Olur.
Aa, film mi izliyordun? Birlikte izleyelim istersen.
Ee, yok yok Gazel'cim, o film değil. Bir davayla ilgili belgeler. Kayıtlar sadece. Sıkıcı şeyler yani. Ee, söyle bakalım ne içersin?
Bir bardak beyaz şaraba hayır demem.
Beyaz şarap ha? Vay vay vay. Yoksa sen büyüdün de ben mi fark etmedim?
Biraz öyle.
Menderes bana bu saati ve içinde yazanları açıklamak zorunda.
Haklısın da evdekiler inanacak mı bende kaldığına? Ya arayıp sorarlarsa?
Aramazlar. Hasta olduğunu söyledim. Hem hepsi hepsi bir gece. Ne yapıp edip idare edeceksin artık. Türkan bana yardım et. Elim kolum bağlı oturamayacağım. Yoksa delireceğim.
Tamam tamam. Hadi dikkat et, kendine iyi bak.
Tamam. Tamam.
Beni ara, haberdar et.
Tamam.
Menderes, şimdi tek eksiğimiz ne biliyor musun?
Biz birlikte oldukça hiçbir eksiğimiz yok demektir.
Bir de çocuğumuz olsa, onu öpüp kucaklasak. O zaman her şey daha güzel olmaz mıydı?
Biraz ara versen tedaviye Leyla. Çok yoruldun, hırpalandın.
Asla. Asla vazgeçmeyeceğim. Bunu konuşmaktan hiç hoşlanmıyorsun biliyorum ama... İnsanın bütün ailesini bir kazada kaybetmesi, kimsesizlik korkunç bir şey Menderes.
Leyla ben...
Şşş. Hatırlıyor musun? Evlenme teklif ederken bütün sevdiklerimi bir kazada kaybettim. Senden başka kimsem yok demiştin. İşte şimdi istiyorum ki bizim bir bebeğimiz olsun. Hayata kök salmanı, bunun mutluluğunu yaşamanı istiyorum Menderes.
Çocuğumuz olmasa bile sana olan aşkım hiç bitmeyecek. Bunu biliyorsun değil mi?
Bizi çok güzel yıllar bekliyor Menderes. Bana inan ve hep yanımda ol yeter.
Çok güzel bir ev burası.
Sen neredeysen orası güzel bana.
Gerçekten mi? Uzakta başka bir şehirde olunca özlüyor musun beni?
Özlemez olur muyum? Hem de nasıl özlüyorum.
Tamam canım, geçti. Kabustu sadece. Gel yat. İyi misin?
Ne tarafa gidecektiniz?
Ha, Altunizade'ye. E, bu, bu kağıtta yazılı. Buyurun.
En iyisi ben bu adresi birine sorayım.
E, tamam.
Bu ev bundan böyle holdinge ait değil.
Nasıl yani?
Çünkü bu ev senin artık.
Ben sadece seni istiyorum. Seninle birlikte olmak istiyorum.
İlhan arıyor.
Hayret, bu saatte uyanır mıydı o?
Bu ne servis, bu ne hizmet İlhan? Uyandırma görevini de üstlenmişsin bu sabah.
Daha hizmetlerimiz bitmedi patron. Hadi hemen şirkete bekliyorum ikinizi. Kahvaltınız hazır. Hem imzalanacak birkaç evrak da var.
Şirkete çağırıyor. Kahvaltıya gidelim mi?
Olur, kurt gibi acıktım ben de. Hadi.
Tamam, geliyoruz.
Geldik Asuman Hanım. Kağıttaki adres burası.
Hiç uyumadan geldiniz. Lütfen bu parayı kabul edin. Bir de otelde dinlenmeden Aydın'a dönmeyin.
Hı hı.
Ve beni İstanbul'a getirdiğinizi lütfen kimseye...
Benden laf çıkmaz Asuman Hanım. Merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Menderes. Niye böyle durgunlaştın? O kabus yüzünden uyuyamadın değil mi?
Yo. Şirkette bazı yarım kalan işler vardı. Onlara kafam takıldı biraz. Neyse boş versen. Nasıl? Dün geceki kaçamağı tekrarlayalım mı? Memnun musun hayatından?
Çok.
Pardon, lavabo ne tarafta acaba?
Bu tarafta hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Oo, Menderes Bey hoş geldiniz. Gözümüz yollarda kaldı. Sonunda şükür kavuşturana. Çaylar soğudu, hadi geçelim içeri.
Ben bir lavaboya gidiyorum, geleceğim.
Günaydın.
Ne o Menderes, sen iyi misin? Yorgun görünüyorsun. Dağ havası mı çarptı yoksa?
Yo, yorgunum biraz. Neyse boş ver. Bu arada her şey için tekrar sağ ol.
Ben ne yaptım abi? Ev senin, mülk senin. Ha bu arada geçen günkü toplantı dosyaları da ulaştı bana.
Bakayım.
Ee, nasıl buldun? Senin başka bir önerin var mı?
Var aslında ama bunu daha sonra görüşürüz.
Peki daha sonra bakarız buna. Aslında ben sana başka bir şey söyleyecektim ama... Ee, diğer dosyayı nereye koydum ben? Sanırım şuradaydı. Ha, kusura bakma yengecim. Seni de buralara kadar sürükledik ama...
Gazel arıyor. Alo? Harika bir gece geçirdik Menderes'le. Görsen çok romantik.
Evet canım, onun yanındayım. Hı hı. Tamam.
Ne yapacağız?
Tamam.
Siz ofise geçin İlhan.
Tamam Tozer. Seraya gideceğim ben de. Hadi görüşürüz. Bay bay. Menderes.
Ben sana anlatırım.
Menderes niye gelmedi bizimle İlhan?
Gelir birazdan.
O danışmadaki kadın kimdi?
E,
Yüzünü görmedim ama tanıdık biri galiba.
kim? Hangi kadın? Ben görmedim.
Hmm. Etrafta güzel bir kadın var ve sen fark etmedin.
Ee,
Hayatta inanmam.
ya fark ettim tabii ama tamam söyleyeceğim ama önce ofise geçelim.
Asuman! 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 Bekle Asuman! Asuman! Asuman bekle! Asuman! Asuman bekle Asuman! Dur! Asuman gitme. Asuman! Konuşalım. Dinle beni lütfen. Aç şu kapıyı, konuşmamız gerek. Hadi Asuman. Aç kapıyı Asuman lütfen. Dinle beni. İn şu arabadan, konuşalım lütfen. Asuman. Lütfen Asuman dinle bir dakika. Asuman. Asuman. Asuman.
Durdurur musunuz arabayı?
Duramayız ablacığım burada. Otoyola çıktık, nasıl duralım?
Lütfen durdurur musunuz arabayı? İnmek istiyorum.
Duramayız ablacığım burada. Kaza yaparız, nasıl duralım?
İndirir misiniz beni lütfen? Yoksa atlayacağım dışarıya.
Tamam ablacığım, duruyorum.
Demek öyle.
Evet, maalesef öyle. O kadın, yani benim eski sevgilim Ebru. Aramızda her şey bitti ama bunu ona söyleyecek cesareti bulamıyorum kendimde.
Ayağına kadar gelmiş kadıncağız. Niye kaçtın ki? Kim bilir nasıl kötü hissetmiştir de kendini.
Çok şaşırdım Leyla. Birdenbire karşımda görünce ne yapacağımı bilemedim.
Keşke kendin konuşsaydın onunla. En azından artık yollarınızın ayrıldığını söyleseydin. Böylesi bir garip olmadı mı sence? Sen kaçtın, o Menderes de aşağıda kala kaldı.
Ya ben ayrılma faslına gelince böyle çuvallıyorum.
Nasıl yani?
Karşımda üzgün, gözü yaşlı kadın görmeye dayanamam ben Leyla. Menderes de o yüzden kaldı zaten aşağıda. Ebru'ya durumu izah etmek için.
Sen kırdığın kalpleri tamir etmek için benim zavallı kocamı mı kullanıyorsun? Aşk olsun İlhan. Kirli işlerine Menderes'e alet ediyorsun ya, vallahi bozuşacağız seninle.
Erkek dayanışması da böyle bir şey yengeciğim. İdare et.
Ya ben gerçekten üzüldüm kadının haline. İyi birine benziyordu. Güzeldi de İlhan.
Evet, güzel.
Ne oldu Menderes? Anlattı mı kadıncağıza?
E, e, Leyla'ya Ebru'yu anlattım da... Yani Ebru'nun eski sevgilim olduğunu ve ilişkimizin bittiğini... Ama ona bunu bir türlü söyleyemediğimi falan. O yüzden senin de konuşmak zorunda kaldığını biliyor yani.
E, söylesene ne dedin? O nasıl karşıladı? Çok bozuldu mu, üzüldü mü?
Konuşmadı benimle.
Hadi ya, öyle mi?
O olsun İlhan Efendi. Susarak, konuşmayarak en büyük cevabı vermiş işte.
Nasıl yani?
Susmak en büyük çığlıktır da ondan. Bir kadının en büyük silahı sessizliğidir, yaz bunu bir kenara. Bir daha da kimseye tutamayacağın sözler verme. Ee, bir kadını en iyi bir başka kadın anlar. Bu da sana ders olsun İlhan. Bir daha böyle şeyler sakın yapma.
Akşama görüşürüz canım.
Tamam. Şu arkadaşınla da konuş biraz. Baksana süt dökmüş kedi gibi oldu.
Gerçekten mahcup.
Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste derler İlhan. Peki bu çapkınlığın yüzünden başına bir şeyler gelirse hiç şaşırma.
Haklısın Leyla. Ben de hiç şaşırmam.
Hadi görüşürüz.
Nereye gider bu kadın İlhan?
Biraz sakin olalım, tamam mı? Tam olarak düşünemiyorum.
Asuman bitikti diyorum sana. Korkuyorum İlhan. Burası İstanbul. Ya başına bir şey gelirse?
Dur be Menderes, dur. Hemen aklına kötü bir şey getirme.
Asuman daha önce hiç böyle bir şey yapmadı. Habersiz İstanbul'a gelmedi hiç.
Ne var aklında? Hem ne yapabilirsin ki?
Artık zamanı geldi. Aydın'a gidip herkese her şeyi anlatacağım. Daha ötesi yok bu işin.
Bir dakika, bir dakika. Bu sinirle, bu öfkeyle mi? Sakin ol Menderes. Herkesin iyiliği için senin önce sakin olman lazım.
Zaman kalmadı İlhan. Yoruldum. Bu iş bitmeli artık. Yoksa her şey daha beter sarpa saracak.
Tamam, ben de geliyorum senin Aydın'a. Tek başına kaldıramazsın bu yükü.
Hayır İlhan. Artık ipler koptu. Tek başıma gidiyorum yalnız.
İyi ama Leyla ne olacak? Ona ne söyleyeceksin?
Ne diyebilirim ki? Her zamanki gibi Şam'a gittiğimi söyleyeceğim.
Menderes?
Elinden telefonu düşürmedin geldiğinden beri. Önemli bir şey mi var oğlum?
İşle ilgili bir mesele baba.
Ters giden bir şey yok değil mi?
Yo, sadece ufak bir pürüz. Onu hallediyorum.
Bir derdin var senin belli. Bir yardımım olursa çekinme, söyle.
Sağ olun ama önemli bir şey değil. Gerçekten.
İyi o zaman. Hadi içeri girelim. Üşüteceksin.
Siz geçin baba. Geliyorum ben birazdan.
Peki.
Zehra kızım. Ben de seni, ben de seni çok özledim kızım. Yarın sabah evdeyim.
Oley, babam geliyor yar. Oley.
Zehra, annen evde mi kızım?
Evet babacığım. Ama annem çok hastalandı.
Zehra, telefonla oynama kızım, ver bakayım onu bana.
Oynamıyorum ki babaanne. Anneme götüreceğim, babam istedi.
Ha, iyi o zaman. Hadi götür bakalım. Yavaş kızım.
Anneciğim, babam telefonda seninle konuşmak istiyor.
Buradan Zehra. Konuşmayacağım.
Babaannem kapıyı açmıyor. Seninle konuşmayacakmış.
Yarın görüşürüz.
Aşkım, yıldızları mı seyrediyorsun bensiz?
Otursana.
Neyin var Menderes? Sen böyle düşünceli olduğunda bana hiçbir şey anlatmadığında nasıl kötü oluyorum bir bilsen.
Yok. Yok bir şeyim Leyla. Hiçbir şeyim yok.
Deminden beri kiminle konuşuyordun peki?
İlhan'la.
Hala gündüzki olay mı? Yani o ayrıldığı sevgilisiyle ilgili mi?
Ya Leyla, asma suratını. Yorgunum biraz.
Eve geldiğinden beri bir tuhafsın.
Asuman iyi misin kızım? Nasıl oldun?
İyiyim anne. Yok bir şeyim.
Asuman. Gel iki lokma bir şey ye kızım. Bak baban da merak etti seni. Hadi kızım.
Anne yalnız kalmak istiyorum.
Sen kapının önünde durdukça ben nasıl davranacağımı bilemiyorum Menderes.
Leyla bak. Benim halletmem gereken çok önemli sorunlarım var. Ve ben sana bazı şeyler anlatmalıyım.
Sus, ne söyleyeceğini biliyorum. Yine Şam'a gideceksin. Bu yüzden aklın bende kalıyor değil mi? Ve suçluluk duyuyorsun.
Nasıl söyleyeceğimi bilemedim işte. Üzülmeni istemiyorum hiç. Ama sen anladın.
Sen bana açılmadığın için ben senin kalbinle konuşmayı öğrendim Menderes. Gözlerinden okuyorum artık içindekileri.
Leyla, ben son kez gidiyorum Şam'a. Artık oradaki işlerimi tamamen bitireceğim.
Son kez mi? Bir dakika, bir dakika. Bu gidişin son öyle mi? İnanmıyorum ya. Gerçekten mi?
Evet Leyla, bu son artık. Şam'daki işimi bitireceğim.
<laughs> Ya bu kadar güzel bir haberi benden nasıl saklarsın? Çok hainsin Menderes.
Döndüğümde sana anlatmak istediğim çok önemli şeyler var.
Sen bir dön de biz her şeyi konuşuruz. Yeter ki bu bensiz yaptığın son seyahatin olsun. Yeter ki hep yanımda kal Menderes.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Hayırdır inşallah.
Babam mı geldi?
Habibe bak bakalım kim geldi.
Babam geldi, babam geldi.
Yok kızım, daha yoldadır baban.
Türkan Hanım geldi.
E alsana kızım içeriye, ne tutuyorsun kadını kapıda?
Asuman dün gece Türkan'da değil miydi? Hasta değil miydi bu kadın? Neden gelmiş gece gece?
Bilmiyorum ki, öğreneceğim şimdi.
Harika bir gece geçirdik. Değil mi Menderes?
Sahi kaç yıl oldu?
Dört. Dört yıl oldu.
Ee, bu da benim size yıl dönümü hediyem olsun.
Madem son kez gidiyorsun, ben de geleyim seninle, ne dersin?
Olmaz Leyla. Çok yoğun olacağım bu sefer.
Önemli değil. Ben de bütün gün otelde seni beklerim. Yanında olmak istiyorum Menderes. Daha önce de seninle geldim. Hiç sorun olmadı biliyorsun. Hem o zaman evli bile değildin.
Evet ama Leyla yani...
Hem işten arta kalan zamanlarda da gezeriz. Birlikte Şam'da birkaç gün düşünsene. Ne harika olur.
Üzgünüm canım. Benim yalnız gitmem gerekiyor. Yapacak çok işim var. Aklım sende kalır bütün gün. Bundan sonra hep birlikte olacağız. Ama şimdi ben yalnız gideceğim. Tamam mı?
Tamam. Nasıl istersen.